Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir eFootball yirmi üç videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Az önceki maçı izlediniz zaten. Ee, tabii ben bu videoyu o gün mü atarım, ondan sonraki gün mü atarım bilmiyorum ama çok e, değişik bir maç oldu. Onu da sağ üst karttan izleyebilirsiniz. Ee, fazla vakit vak fazla uzatmadan maça geçelim.
Announcement.
Ve arkadaşlar maçımız bulundu ama yanlışlıkla e, maça gire bastım.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Kusura bakmayın. Ee, ama şimdi ben size kadroları falan göstereceğim. Arkadaşlar bu maç kader maçı. Niye mi? Ee, bir önceki videoyu izleyenler bilir.
Manchester United can do it here.
Ocha için
Hello, everybody, and welcome to
ninety minutes away from
kader maçı arkadaşlar.
today's match.
Bu arada Galatasaray'la bile eşleştik tekrardan.
reaching their target. It is the sort of opportunity they would certainly have settled for if offered it on day one.
Hep onlarla eşleşiyoruz zaten. Ocha için e, karar vakti arkadaşlar.
That was then, this is the here and now.
Ocha gitmeli mi gitmemeli mi sizce? Onun için bu maçı oynuyoruz ve eğer yenilirsek ve Ocha çok büyük hatalar yaparsa Ocha gidecek arkadaşlar.
Can they meet their ambitions, their aspirations?
Bu bizim kadromuz zaten biliyorsunuz.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Bu da rakip birikisi. Abi yüz bir Haaland'ı gördüm, kapat geç. Sıkıntı arkadaşlar. Bu arada like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Videoyu saat üçte çekiyorum şu an, o yüzden e, sesimi fazla yüksek duyamayacaksınız.
So off we go then. Manchester United come into this game needing something.
Aha, aldık topu. Verdik pasımızı. Zaten ilk dakikadan gol atsak şaşardım yani.
To fall short here would impact horribly on their future, immediate and beyond.
Şimdi şöyle Cristiano Ronaldo'ya bıraktım. Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Pepe ne yapıyorsun? Şöyle ortayı açtım.
That is a brilliant interception.
Aa. Ya var ya, Bellingham mı almış adam geliyor.
Driving forward.
Erling Haaland.
Neymar, with two hundred games under his belt now, the standout name from both lineups.
Abi yüz bir Haaland'ı var adamın ya.
Don't you reckon, Jim?
Şöyle verdik pası Oça'ya doğru.
Yeah, he's the mainstay in this team, Peter, and his value can never be underestimated.
Oça dik abicim. Bak bu maç güzel oynamazsan gideceksin ha, ben sana söyleyeyim.
One of the first names on the team sheet, a priceless asset.
Şöyle verdim pasımı. Messi.
Decent hit!
Bu kadar basit Lionel Messi. Hadi bakalım.
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
Dakikalar altı. Lionel Messi'nin golüyle bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Galatasaray'la kardeşimiz karşısında.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Bu arada arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
A very tasty combination.
Ee, dört yüz aboneyi açtık. Hepiniz biliyorsunuz. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, daha nice nice vakitlerimiz olacak beraber. O yüzden daha fazla e, kişilerle birlikte olmak istiyorum. O yüzden eğer izliyorsan şu an kanala abone olur musun? beş yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tabii daha çok var ama beş yüze doğru gidiyoruz. Ee, en kısa zamanda beş yüz olma dileğiyle arkadaşlar. Hepinizi kanala bekliyorum. Videoyu da eğer sevdiyseniz like atıp ee, başka fikirleriniz falan varsa da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bu kardeşimiz niye ayarlara girdi ve hala girmiyor abi? Ben onu merak ediyorum şu an. Abicim girsene. Arkadaşım. Kardeşim.
Ve arkadaşlar uzun bir bekleyişin ardından maça devam ediyoruz.
Big occasion, big goal, crucial lead.
Well, Peter, this now poses the question of stick or twist.
Ve şimdi Pepe, Blind, Lionel Messi verdi Blind'e.
Do they immediately go for another one or sit back and wait patiently for the opportunity to break?
Aha, iyi geliyorlar ha. Yaptılar ortalarını alanda doğru.
Climbs up big! He has done it!
Başlayacağım şimdi ya.
And once more we are all square.
O boyla zaten kimi şey yapsan atar ya.
You score, we score!
Yeah, they say that fortune favours the brave, and we've just seen an example.
Arkadaşlar çok moralim bozuldu. Daha az önce attık golü ya.
This team has real personality and character.
Şöyle pasımızı verdik.
That is a fine goal, really efficiently done.
Bak bak şekilli şekilli paslar veriyorlar.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
O ne abi? O dik.
He gave it everything he had.
Mbappe'ye doğru. Ah be, alsaydık çok iyiydi. Şimdi Lionel Messi.
That has certainly made things interesting.
Well, there's resilience for you, Peter.
Aldık şöyle topu.
As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me.
Çok güzel bir pas. Şöyle pasımızı verdik. Şöyle pasımızı verdik Cristiano Ronaldo'ya doğru.
Now they can go one better, possibly.
Ronaldo da bıraktı Neymar'a. Neymar geliyor. Neymar pasını verdi. Şöyle bir orta açıyoruz. Mbappe indirir mi diye dedim de yok.
Well read, and the danger is averted.
Lionel Messi. Abi ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Oh. Lionel Messi atamadı.
Osimhen, Bellingham.
Aha Bellingham. Aldık topu, alamadık.
He's had a fair tumble under that challenge.
Hiçbir şey yok.
Well, that looks a foul. Yep, referee's given it. He knew what was coming.
Ne verdi?
That's a yellow card.
Well, maybe he thought they were already promoted, Peter.
Sarı kart mı verdi?
It's a, it's a silly card to pick up.
Abi hiçbir şey yok, gözünü seveyim ya.
Good spot. He's seen the run.
Lionel Messi, Osimhen.
He's there's the shot!
Osimhen'in şutu sırtım yandı arkadaşlar.
Now, who's going to be first to this?
Haaland'a bak be, Haaland'a.
Caught offside that time.
He, öyle yersin işte. Öyle yersin offside'ı. Kolun bacağın ayrı yerde oynuyor, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Şimdi Joao Cancelo dikiyor arkadaşlar. Bruno'ya doğru. Ya yine Haaland'a geldi ya. Adam aha.
Haaland
Çok büyük bir hata. Şimdi şöyle gördüm arkadaşlar Lionel Messi.
looking to break out here.
Aha. Mbappe.
Now it's Mbappe.
Mbappe.
And he's searching through.
Lan. Bir şut. Evet.
Mbappe!
Zaten girmeyecekti.
Well, the finish certainly didn't match the build-up.
Orada niye döndü bu adam ya?
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Bak bak nasıl yine Haaland'a top geldi. Aynen. Ne oldu lan? Ay çok kötü pas verdik.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
Tamam güzel, sıkıntı yok. Şimdi şöyle aldık topu.
A couple of his teammates were very annoyed.
Ş- şöyle verdik pasımızı, ayağımıza ayağımıza kayıyorlar. Bellingham. Sen ver o topu abi.
Well, they could break here. Now, who's going to be first to this?
Ya oynayamıyorsan çık git şuradan ya.
That'll be a throw-in.
Taça atıyor topu falan. Bir değişik değişik hareketler. Şöyle dikelim.
Marquinhos.
Allah Allah.
Bak bak hareketlere bak.
Haaland tries a shot!
Yapma, boş kale.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Armut. Armut Haaland.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Yani kalenin dibinden en kötü böyle, <laughs> böyle vurulabilirdi arkadaşlar. Şimdi Ocha dikiyor tekrardan. Durum bir bir. Hadi daha abi gol istiyorum. Bizim takım ne yapıyorsunuz abicim? Şöyle verdik pasımızı.
And it's Cancelo.
Cancelo. Şöyle verdi pasını.
Bruno Fernandes, who does have an assist to his name.
Bruno çekti topu. Abi faul yapıyorlar orada ya. beş kişi dağıldılar.
And they can counter here.
Ver topu Haaland. Şöyle verdim Messi'ye doğru.
Now it's Messi.
Lionel Messi lan.
He's going for goal!
Ah be.
And he comes up trumps again.
doksana saplayacaktı abimiz arkadaşlar. Maalesef olmuyordu ama kornerler her zaman bizimdir. O yüzden şimdi kornerden güzel bir gol geliyor arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'ya doğru gönderiyorum. Hadi. Ya abi kaleci Ocha mısın nesin sen ya?
And now they can spring out of defence.
Aha. Lan. Lan yapma ya. Çok da yanlış başlamıştı.
He's through here.
Osimhen.
Osimhen.
Abi hıza bakar mısın ya? Hayır. Aldım topu. He, öyle yatarsın işte alan. Şöyle Lionel Messi'ye doğru bırakıyorum. O da bıraktı Mbappe'ye doğru.
Messi.
Mbappe. Mbappe bıraktı Cristiano Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo da bıraktı.
Neymar.
Abi Neymar'a vurdurtmadılar ki ya.
Played towards the front line. And there's his chance to lead the counter.
Tekrardan Erling Haaland. Haaland az daha aç abim ayağından. Şimdi şöyle verdik pasımızı.
It's run loose here.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes!
Abi Ocha ne yapıyor ya? Valla kaç tane gol atacaktım şu ana kadar. Yedi hepsini ya. Şimdi Lionel Messi yaptı ortasını.
Here's the cross. Oh, the ball's run loose here.
Mbappe kafayı vuramadı. Bruno şuradan bir şut.
Has a shot! It's loose and there's a race for the ball.
Yine vurdurmadılar ya. Yine vurdurmuyorlar ya. Osimhen'e geldi abi tekrardan.
Defenders on the back foot.
Sıkıntı.
He's got away.
Koş abicim João Cancelo koş.
Osimhen.
Ver abi dedik topu. Şöyle verdik pasımızı.
And here's the chance to counter.
Tekrardan Lionel Messi oynarsak çok iyi olur.
Played out towards the right wing.
Lionel Messi bıraktı Mbappe'ye doğru.
Played back in.
Mbappe geliyor.
That's a fabulous ball.
Yaptı ortasını.
What a letdown when you've got such presence and movement.
Abi ne yapıyorsun Cristiano, ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya? Koş abi koştur.
Well, that tackle was certainly sturdy.
Abi ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor bunlar?
And here's Messi. And here's a chance.
Oradan bir şut. Ay Ocha.
It's run loose. Who's going to get there?
Yapma.
It's Scholes!
Oradan girmez abicim. Arkadaşlar Ocha nasıl?
Oh, good effort. He got plenty on that.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Oh, the technical control was exquisite.
Ee, Ocha gitmeli mi sizce?
The pummeled attempt was Exasperating.
Ne düşünüyorsunuz performansı hakkında? Tek maçlık olarak tabi değerlendirmek doğru değil ama siz bayağıdır Oça'yı bizim kalede zaten görüyorsunuz arkadaşlar.
Blind gets the better of his opponent and gets the ball.
Ee. Aldım topu.
Out to the right.
Lionel Messi.
Messi.
Messi koş abim. Yap ortanı Cristiano Ronaldo'ya doğru yapaydın daha iyiydi. Şimdi Lionel abicim bitirme maçı ya.
Messi.
Neyse arkadaşlar.
And the referee brings the first half to a close.
yedide Lionel Messi, dokuzda Erling Haaland'ın golüyle bir birlik beraberlikle devreyi kapatıyoruz.
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
Tabii ilk yarıda biz daha iyi oynadık görüyorsunuz. altı şut beş isabetli.
Hello, everybody, and so there was the first half.
Karşı tarafın beş şut bir isabetlisi var.
Who wants half time when you have a contest this good? I can only hope it picks up where it left off.
O yüzden bu maçın bizim hakkımız olduğunun bir göstergesidir.
It's been a really interesting game up to now, and the sides are predictably very well matched.
Tabii e, önemli olan gol atmak. O eksiğimizi de ikinci yarı telafi edeceğiz arkadaşlar.
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half, but as it stands, it's one each.
O yüzden sıkıntı yok. Hadi hocam. Yedeklerimizi almak için erken. Şöyle bir iki bir yapalım arkadaşlar ya.
Substitution for Galatasaray.
Cristiano Ronaldo topun başında başladı.
Number twenty-one.
Osimhen çıktı sonunda ya.
Second period then underway.
Allah. Evet çıktı da bu geldi.
He's left his man.
Allah. Ver topu.
Great challenge, time to perfection.
Hadi görüşürüz Mbappe.
And the counter is on.
Şimdi Lionel Messi. O da oynadı. Cristiano Ronaldo vurur mu? Kafayı vurdu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi Neymar bıraktı Cristiano Ronaldo'ya doğru.
Cristiano Ronaldo.
Oho.
Galatasaray needed that.
Ronaldo'ya Bellingham tabi yakalar yani genç adam.
They really needed it.
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
Bellingham'a bak. Molina.
That'll have stirred a little concern.
Molina geliyor. Abi defans uyumayın.
He's shifting through the gears here.
Molina ortayı açacak. Mbappe.
He's got the shot away!
Oo!
Goal!
Boom! There we go. And it couldn't be much better. He was born for the glory he's just managed. The apple on top of the tree.
Bu gol, bu gol izlenir.
That is simply top draw, beautifully served up and deliciously finished.
Arkadaşlar o ne be?
Oh, look, there's always a bit more satisfaction in executing a first-time volley, and he'll be buzzing inside after that.
Aş. Ya sonunda hakkıyla bir gol attı diyebilirim. Yani uzun zamandır böyle güzel bir gol yememiştim.
Well, it's an inspired substitution.
Şimdi Neymar. Ama onlar bizi tanımıyor galiba.
Terrific move by the boss.
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
Şimdi daha güzel gelsin mi? Ya işte pas geçmiyor ki gelecek.
So we have a breakthrough.
Allah Allah.
Now, how will things develop from here?
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
Şöyle pasımızı verdim. Allah'ım tövbe tövbe. O haydi kalk ayağa ya. Yedin bitti rövaşata yedin ya. Şimdi top bizde.
João Cancelo moved on forwards.
Verdik pasımızı. Şöyle bırakıyoruz. Oho, ne bırakan da ne bırakan güzel bırakıyor, ne
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
koşan Bruno güzel koşuyor. iki bir yenik durumdayız arkadaşlar. Daha bu maçı yenilsem de koyacağım zaten.
Played back to the goalkeeper.
Çünkü ya o golün hakkı.
Toni Kroos.
Abi orada bir kırmızı yemesek iyi.
Some good work on the right flank here.
Orada bir kırmızı yemesek iyi var ya.
So, can They find a way to turn round this deficit.
Molina sal lan topu. Bir tane röveşata mı attıracağınız?
Muscular approach does pay off here. No complaints about that challenge.
Şimdi koşun. Ver abicim pasını.
Robust but fair.
Hadi. Ah be.
Oh, terrible pass.
Aha. Mbappe.
There's the hit!
İşte bu be. İşte bu be.
Yes, it's there!
Al. Mbappe'ne karşılık
The
They've
Mbappe.
attendance for this match
Al.
come back.
was seventy-two
They've come roaring
Goller
thousand three hundred six.
back.
farklı ama gol.
This is becoming quite a game.
İkisi de aynı kaleciye atılmış. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. altmışıncı dakikada Mbappe'nin golüyle
There was to be only one outcome.
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
beraberliği getiriyoruz. Süper. Şimdi Toni Kroos, Mbappe, Toni Kroos, Tomori verdi pasını Molina.
Quite a thriller this one's become.
Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
Molina. Abi ver artık onu. Çok oynadın. Verdik pasımızı arkadaşlar. Tekrardan verdik Neymar.
Brilliant.
Neymar.
Gets away from his opponents.
Hadi abim.
Neymar.
Yaptı ortasını. Bir şut.
Hits it first time!
Ah be. Ya o nasıl yavaş bir şuttu ben anlamadım ki.
And the keeper has reacted superbly there.
Bu şey Fernando adam gibi vuracaksın hacı.
It's quite a show he's putting on here. This is excellent work.
Şimdi şöyle korneri kullanalım.
And the header!
Mbappe'nin kafası. Ya oğlum ne Ronaldo'ya atıyorsunuz?
No, not the best of headers.
Ronaldo sen de az içeri geçsene be abim be. Hadi be arkadaşlar. Bu maçı almamız lazım. Erling Haaland'a doğru ama abi nasıl zıpladı? Aha.
No, that's been intercepted.
Lan. Ah be.
Scholes.
Ah be. Bellingham bana ver. Ah be.
And it's Messi. It's a poor pass, too easily intercepted.
İşte bu. Taktik işe yaradı. Şimdi Oça'ya verdik. Oça dikiyor. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Ah be. Erling Haaland.
Now it's Haaland.
Allah.
He is through here.
Allah. Oh işte bu arkadaşlar. Bir de buna biz korneri kullandırmayalım.
He's got away with one there.
You lucky boy, you lucky, lucky boy. Giving the ball away like that is usually punished.
Şöyle bir çık hocam. Hacı siz bu korneri kullanırsınız bir saat sonra. Şimdi ben şuradan Inzaghi'yi alacağım. Tamam mı? E, bugünlük bir Harry Kane'i alalım. Bruno ölmüş zaten <laughs> arkadaşlar. Pedri'yi alalım. Şöyle yapalım. Messi'nin birazcık daha yaşama şeyi var. O yüzden Joao Felix'i aldım. Şimdi kornerini kullanabilirsin diyeceğim de bu da oyuncu seçiyor. Abi delireceğim. Allah delireceğim, ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Cidden böyle bir şey yok ya. Ne kadar oyunu durdurdun, ne kadar oyunu durdurdun ben anlamadım ki.
Substitution for Galatasaray. Number twenty-four, Lionel Messi.
Şimdi korneri kullanacaklar. Müler'i aldı adam. Korneri kullandılar.
Number eight, Toni Kroos.
Kafayı vuramadık. Erling Haaland'a. Şimdi pasımızı veriyoruz.
Coming on the field,
Manchester United can counter promptly
Harry Kane.
number
here.
Temiz bir kan girdi oyuna.
thirteen,
Harry Kane geliyor.
He's got away.
Inzaghi içeride.
Kane.
Allah, topu alaydın iyiydi abi.
number fifteen.
Pepe.
Substitution in progress.
McAllister. Molina'ya doğru.
There's a beautiful simplicity about this contest.
Molina ver topu. Şöyle bıraktım.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Ah be Inzaghi abim be. Ah be efsanemiz be.
Chance to break.
Hacı gol yemek yok ya.
He's left his man.
Bellingham gets his pass away.
Gol yemek yok hocam. Önden ortası popomuz'a çarpıyor. Şimdi şöyle verdik pasımızı.
Well, that's not the cross he had in mind.
O da bıraktı Inzaghi'ye diyecektim ki bırakamadı ama aldık topu.
Uh, not enough accuracy on that pass.
O da bıraktı.
Well timed, excellent interception.
Oho, kimse kimseye bırakamıyor ki. Aha.
Challenge just a bit on the firm side.
Oo, öldüm hocam. Hocam öldüm.
Tomori concedes a free kick for that.
Öldüm hocam.
Well, that's a booking, always looked it.
Kırmızı mı veriyorsun? Ne veriyorsun? Çıksın gitsin şu adam ya. Hayır, buradan bir gol girer mi? Girmez tabii ki. Şöyle pasımızı verdik.
Pedri threads one in.
O da pasını verdi. Şöyle pası. Ah!
Brilliantly cut out.
Abi yapma ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Manchester United showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
Cidden arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Aha. Harry Kane. Aa!
And the shot!
Abi yapma, dakikalar seksen ya.
And no, he couldn't find the finish.
Dakikalar seksen ya.
Well, we could be headed for a scenario in which next goal is the winner.
Ya arkadaşlar bu şanssızlık da nedir?
That chance could have been it too.
Kırın ayağını ya. Hepsinin ayağını kırın ya.
Looking for the runner.
Kırmızı kart yeme uğruna kırın ayaklarını ya.
Aimed in towards the centre.
Oçak kalk abim. Hadi şu maçı alalım bir arkadaşlar be.
Don't you just love the level of intensity here?
Hadi be.
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
Koş ya abicim be. Hadi be. Şimdi Joao Felix. Hadi gençsin hacım, koş. Çekti topu.
Oh, that is lovely footwork.
Yaptı ortasını.
Swung over. Keeper has taken this. A spectacular effort!
O ne la? Joao Felix. Harry Kane. Aa, ne oluyor? Ne oluyor orada?
And it's been taken straight back.
Abi ne yaptınız?
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Delirdiniz mi ya? Abi ne oldu orada? Hiçbir fikrim yok. Ama şu an çok agresif oynuyorum. Verdim pasımı Joao Felix'e. Joao Felix yaptı ortasını.
Knocks it out wide. Well, that's an excellent interception.
Ben böyle bir var ya atak görmedim.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Var ya dünyanın en iyi atak atakı. Atakını yapıyoruz şu an.
There will be three minutes added time.
Bak son dakikada gol yersem.
And that's a foul. Simple decision for the referee.
Ya abi ya.
Well, you might think he got off lightly.
Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya.
It is just a verbal warning.
Adamları otuz dakikadır öyle bir bastırıyoruz ki.
Well, I think a warning's about right, just a, a slight rush of blood, nothing too intentional.
Öyle bir kapattık ki orayı adamları.
Well, if he's serious about trying from this range, I think he, he must feel he can generate the power.
Oradan şut çeker girersen zaten bu maç.
Big ask.
Scores! A princely strike!
<laughs>
Late in the day! This could well be it!
Abi adamdaki karta bakar mısın ya?
A true beauty of a goal, so brilliantly executed.
Geç geç geç. Ya bu maç ne yaşadık biz ya?
Look, there's an awful lot that can go wrong from that range.
Bu maç ne yaşadık biz ya?
How good was that?
Galatasaray take what looks to be a decisive lead.
Bu maç ne yaşadık biz arkadaşlar ya?
Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
Gözünüzü seveyim ya.
Inzaghi!
Ah be, ah be, ah be, delireceğim var ya şimdi ya.
And that is the end of it. They hung on right till the finish. Manchester United just couldn't kill it off. They let their opponents back into it and let it get away.
Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Yapacak bir şey yok. Son dört beş maçtır hep kaybettiğim videoları paylaşıyorum.
Your final thoughts, Jim?
Farkındayım ama yani görüyorsunuz ya.
Manchester United just didn't have enough time, Peter, to correct their many problems in this match.
Çok güzel maçtı. Hadi görüşürüz.